Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane deney yapacağız. Almir'in videosu vardı. Şimdi benim videomu çekeceğiz. Zerdeçalla kaşım var burada. Bunun içine dökeceğiz. Kar gibi yağacak. Şimdi başlıyoruz. Atıyorum. Bir, iki, üç. Yağdı.
Wow, çok güzel. Vay, çok güzel. Çok güzel oldu. He, çok güzel.
Evet, bu kadardı arkadaşlar. Bye bye.
Baba, nasıl oldu? Aa, çok güzel. Hadi çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün mikrop deneyi yapıyoruz. Benim ismim Almila Koparan. Şimdi başlıyoruz. Ellerimiz kirli olunca nasıl olduğunu ve ellerimiz temiz olduğunda nasıl olduğunu inceleyeceğiz. İlk bunun hepsini dökeceğim. Evet, şimdi karabiberimizi döküyoruz şöyle. Tamam. Şimdi elimize sıvı sabunu bandırıyoruz. Ay. Sonra bakın dağılıyor mikroplar. Sıvı sa- yani sabun mikropları kaçırtıyor. Ama eğer elime sabun yapmadan yaparsam, evet.
Bak Emre balığa benzedi biliyor musun şu an aynı?
Bakın elime geliyor her şey. Yok ben öbürlerini yaparım. Bakın her şey elime geliyor. Hiçbir şey dağılmıyor.
Bir daha yap bakalım şimdi. Bir daha başka parmağınla yap.
Bakın. Hangiyle bununla mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl?
Hayır hayır.
Şimdi elimi sabunla yıkadığımda mikroplar nasıl kaçıyor? Bakın. Kaçıyor benden ama ta- sabunsuz elimde kaçmıyorlar. Çünkü sabun mikropları koru ay, e, elimizden atıyor ve bu kadar. Görüşürüz.